Neden? Neden bir bizden bir şey bulunduğu zaman hemen arabesk eleştirisi yapıyoruz?
Onu bir densiz çıkardı. Onu herkesin iyi bildiği bir densiz çıkardı.
Hı hı.
Öyle ağzına ağza sakız oldu. Bir zaman biz de birileri için şekerci demiştik. O da birileri ağzında sakız olmuştu.
Hı hı.
Bu aynı bir şey. Yani birinin ortaya attığı lafı elli deli <laughs> yakalayamadı. Hala da yakalayamadılar. Arabesk denen şey kötü olsaydı Orhan Gencebay idol olmazdı.
Evet.
Müslüm Gürses onca yıl Müslüm Gürses baba olmazdı. Ya da işte hadi onları bıraktım. Birçok sanat müziği eserinde arabesk vardır. Arabesk, yani arabeski adlandıramazsınız. Arabesk Fransızca bir terimdir. O zaman bana arabesk diyen bir sanat yaptığımı öne sürüyordur. Arabesk sanat demektir. Bunu biliyorlar mı? Hiç sözlüğü açtılar mı? İki keman duyunca arabesk diyorlarsa bu onların cühelalar şu yönde. Rap bu değil, rap şudur, hakiki rap budur. Hakiki rap kim? Hakiki rap'i bana bir ispat et bakalım. Yani ne biliyorsun ki ne öğretiyorsun bana?
Aynen öyle.
Ben bin dokuz yüz seksen beşten beri rap dinliyorum. Bana söyle kitap yazayım. Ben A'dan Z'ye rap'in her şeyini biliyorum. Bütün hip hop'u biliyorum. Hatta hip hop'u en çok bilen adamdan daha çok hip hop'u biliyorum.
Evet.
Yani bu işin nasıl yapıldığını bana kimse öğretmesin. Ben çocuk değilim.